Bosna Hersek'in Doboy şehrinde Türkiye Diyanet Vakfı tarafından desteklenen İslam Kültür Merkezi'nin açılışı yapıldı. Etkinlik kapsamında 1522 yılında Yavuz Sultan Selim'in isteği üzerine yapılan Selimiye Camii'nin inşasının 498. yıl dönümü vesilesiyle dini program düzenlendi.
Bosna Hersek'te Türkiye Diyanet Vakfı tarafından desteklenen İslam Kültür Merkezi'nin açılışı yapıldı. Kardeş Müftülük Projesi kapsamında Doboy şehrinde açılan İslam Kültür Merkezi yerel halka hizmet verecek.
Burada gerçekten bugün buranın açılması, Avrupa'nın göbeğinde gençlere hitap etmesi, insanın yapacağı en güzel yardımlardan biri insana yapılan yardım.
Program kapsamında Yavuz Sultan Selim'in isteği üzerine yapılan Doboy Selimiye Camii'nin inşasının 498. yıl dönümü vesilesiyle dini program düzenlendi.
İşte bunu aslında söylerken çok kültürlü, çok etnili böyle bir Bosna Hersek'te biz mirasımız olan bir camiyle bu anlamlı günde, bu güzel günde bir araya geldik.
Yaklaşık 5 asır önce inşa edilen cami, Doboy şehrine İslamiyet'in gelmesinin önemli bir sembolü olarak kabul ediliyor.